Güneşin ilk ışıkları dağları aydınlatır. Kuşlar uyanır, cıvıltıları yankılanır. Çiçekler açar, renkleriyle göz kamaştırır. Doğanın sesi ruhumu okşar. Denizlerin mavisinde huzur bulur kalbim. Dalgaların şarkısı kulağımda bir melodi. Ormanların derinliğinde saklıdır hayatın sırrı. Doğanın kucağında bulurum ben kendimi. Gecenin karanlığında yıldızlar parlar. Ay ışığıyla aydınlanır yollarım. Doğanın büyüsü her anı yaşatır. Hayatın güzelliği kalbimde yankılanır.